Arkadaşlar merhaba. Vektörler konusunu inceleyeceğiz artık. Vektörler konusunu neden inceleyeceğiz? İlk önce ona açıklık getirmek istiyorum. Şimdi biz aslında Milli Eğitim'in müfredatında olan alternatif akımı inceleyebilirdik. Fakat içimizde özellikle mühendislik fakültelerine geçiş yapmak isteyen çok sayıda arkadaşımız var. Hem onların işini kolaylaştıracağız hem de alternatif akım devre analizinde bu evrensel bir bilgi olduğu için böyle bir inceleme yöntemi tercih ediyoruz. Şimdi burada vektörleri neden inceleyeceğiz? Onu da şöyle açıklayayım. Şimdi biz doğru akım devre analizini incelerken sadece dirençlerle aslında çalıştık. Dirençleri toplamak, onlara akımı dağıtmak son derece kolaydı. Fakat alternatif akım devre analizinde direnç, bobin, kondansatör gibi elemanlarımız var. Ben örnek vermek gerekirse bir motor bir bobin devresidir. Motoru yol verirken kondansatörden yararlanıyoruz. Beraber LC devresi oluştu. Bobindeki telin direncini düşünürsek bir de R işin içerisine girdi. Demek ki bir R-L-C devresinden bahsediyoruz. Şimdi direnci, bobini, kondansatörü toplamak elma ile armudu toplamaya benzer. Toplayamayız. Bunları ancak bir meyve karışımı haline getirebiliriz. Karıştırdıktan sonra ise bunları tekrar mesela bir mikserden geçirdikten sonra bunları bir daha elma armut haline getiremezsiniz. Ama bizim amacımız şu, motoru parçalayamayacağımıza göre ne yapmamız lazım? Ona gönderdiğimiz akımı hesaplamamız lazım. Şimdi tam da bu noktada bunların her birini ortak birer materyalde buluşturmamız lazım. Öyle bir materyal olması gerekiyor ki bütün elemanlarımızı aynı şekilde, aynı büyüklükte ifade edebilelim. Burada vektörler bizim ilgimizi çekiyor. Neden? Çünkü yönünü, şiddetini bu vektörlerle ifade edebiliyoruz. O yüzden de akım, gerilim, direnç, kondansatör, bobin gibi bütün elemanları vektörlerle nasıl ifade ederiz'i öğreneceğiz. Aynı zamanda vektörleri toplayıp çıkarmayı, çarpmayı, bölmeyi de öğrenmemiz lazım. O nedenle vektörler konusuna hızlıca bir bakış yapacağız. Şimdi vektörler konusunda arkadaşlar bizim bir hayali eksenimiz var, bir gerçek eksenimiz var. I ve J. Burada dik bileşenler sistemimiz var. İlk önce ona bakacağız. Örneğin C gibi bir vektörü A artı JB şeklinde ifade ettiğimizde bu ne anlama geliyor? Bakın A gerçek eksende, B sanal eksende. Yani hayali eksende. Peki bunun farklı versiyonları olmaz mı? Tabii ki olabilir. Mesela burası aslında birinci bölge. Bura ikinci bölge. Bura üçüncü bölge.
Burası da dördüncü bölgedir arkadaşlar. Şimdi burada A eksi B artı. Burada her ikisi de eksi. Burada A artı B eksi. Mesela buradaki herhangi bir vektörü ifade ederken ikinci bölgede ona bakalım arkadaşlar. Bu da C2 olsun. C2'de bakın ne var? Eksi A artı J B. Peki buradaki bir vektörü ifade etmek istediğimizde bakın her ikisi de eksi. C3 nedir? Eksi A eksi J B. Mesela buradaki bir vektörü ifade etmek istersek C4. Bu da nedir arkadaşlar? Bakın A'sı artı B'si eksi. Şimdi çeşitli örnekler yapalım arkadaşlar. Mesela bir tane örneğimiz şöyle olsun. Ders notlarımızdan bakıyoruz. Eksi 10, eksi 20 J'yi gösterelim. Bakın her ikisi de eksi. Bu ne? Üçüncü bölgedeki bir vektörden bahsediyoruz. Eksi 10. Bunu da şöyle yapacak olursak eksi 20. Demek ki şunların iz düşümlerini alıp orijinle birleştirdiğimiz zaman C vektörünü elde ediyoruz. Eksi 10, eksi 20 J oldu. Peki dik bileşen midir sadece? Bir de bunun kutupsal formu var arkadaşlar. Bunda da ne var? Ona bir bakalım arkadaşlar. Bir vektörü doğrultusuyla, yönüyle, şiddetiyle ifade etme. Bakın bunu yapmış olduğu bir açı var. Şimdi biz bunu nasıl ifade edeceğiz arkadaşlar? C teta şeklinde ifade ediyoruz. Bakın üzerine böyle yazıyoruz. Bu onun açısını, bu ise şiddetini bize ifade ediyor. Bununla ilgili de bu da yine 4 bölgede olabilir arkadaşlar. Mesela bu eksi olması demek 180 derece bu tarafa doğru kayması anlamına gelsin. Unutmayalım bunları arkadaşlar. Mesela bununla ilgili bir tane örnek yapacak olursak 5, 45 derece. Bunu nasıl göstereceğiz arkadaşlar? Bakın 45 dereceyi buldunuz. 5 birimde gittiğiniz zaman C vektörünü elde ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada bir dönüşüm var. Kompleks sayılarda birbirine dönüşüm. Yani dik bileşeni kutupsal olarak ifade etme, kutupsalı dik bileşen olarak ifade etme. Bu özellikle toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi devrelerde çok işimize yarayacak. Aynı zamanda vektörel olarak gösterdiğimiz akım, gerilim, direnç, kondansatör, bobin gibi büyüklükleri toplama, çıkarma yaparken mesela bir devrenin toplam empedansını ifade ederken oldukça işimize yarayacak. Bunlara bakalım şimdi arkadaşlar.
Şimdi kompleks sayılarda dönüşüm. Arkadaşlar şimdi örnek vererek bunu yapmakta fayda var. Zaman kazanmış oluruz. Klasik bir üçgenden bahsedelim arkadaşlar. Şunu biraz sanki ölçeksiz çizdik gibi arkadaşlar. Şimdi bu C 3 artı 4J gibi bir sayı. Peki bunu bu dik bileşen formunda ifade edilmiş olan vektörü kutupsal forma nasıl dönüştüreceğiz? Bakın burada yatayda yapmış olduğu bir açı var. Bizim bu açıyı bulmamız lazım. Artı C vektörünün de şiddetini bulmamız lazım. Bu 3'ün karesi artı 4'ün karesi şeklinde bulunacak. Biliyorsunuz bu klasik 3-4 üçgeni sonucu 5. Buradaki açıyı da tanjantla bulacağız arkadaşlar. Şimdi bakın tanjant teta normalde 4 bölü 3. Peki bunu nasıl dönüştürüyor idik arkadaşlar? Teta eşittir tanjant üzeri eksi 1 4 bölü 3. Bunu hesap makinelerinizde yapabilirsiniz. Inverse işlemiyle ya da tanjant butonunun ikinci özelliği tanjant üzeri eksi 1'dir. Onu da hesap makinelerinizde ya da o cep telefonlarınızdaki second tuşunu kullanarak ulaşacaksınız. Buradan arkadaşlar bu açı klasik açı 53 derecedir diye hatırlıyorum ama hesap makinemize sormakta fayda var. Şimdi bakın arkadaşlar burada Shift butonunu kullanarak buna ulaşacağız. Shift tanjant dediğimiz zaman tanjant üzeri eksi 1 çıktı. Bölü 4 bölü 3 işlemini yapıyoruz. Parantezi kapatmayı unutmayın. Eşittir 53,13 derece çıktı. Ne yapıyoruz bunu arkadaşlar? 53 derece diye alabiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi ifade edeceğiz. C eşittir 5 53 derece. Şimdi ikinci bir örnek yapalım arkadaşlar.
Şöyle olsun, C eşittir eksi 6 artı 2J. Böyle bir sayının kutupsal formunu arayalım arkadaşlar. Öncelikle bunun nerededir onu bir görelim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Şu kesişim yeriyle bunu birleştiriyoruz. Bir kere bakın bu ikinci bölgedeki bir vektör arkadaşlar. Biz bu tip işlemleri yaparken şuradaki teta açısı yerine beta açısını bulmayı tercih ediyoruz. Beta açısını kullanarak 180 eksi diyerek de teta'ya ulaşıyoruz. Daha kolay olacak. Şiddetini hesaplama işlemini yapalım hemen. Eksi 6'nın karesi artı 2'nin karesi ve biz bu işlemi hemen hesap makinesiyle yapıyoruz. Öncelikle karekök parantez içerisinde eksi 6'nın karesi, pardon arkadaşlar, cep telefonunu almayı unutmuşuz. Sessize. Bu şimdi oldu. Tamam. Eksi 6'nın karesi artı 2'nin karesi, bütün parantezi kapattık, eşittir 6.32. Peki açıyı bulalım arkadaşlar. Beta açısını. Bakın beta açısını bulurken mutlak değer olarak bulacaksınız. Tanjant 2 bölü 6. Yani eksi 6 demenize gerek yok arkadaşlar. Doğrudan yazdım ben. Shift tanjant 2 bölü 6 dediğimde 18,43 çıkıyor. Buradan teta'yı da 180 eksi 18,43 dediğim zaman 161,57 yani 161,5 derece çıktığını kabul edersek demek ki bizim vektörümüz 6,32, 6.3 olarak bırakabiliriz bunu arkadaşlar. Çok uzatmaya gerek yok. Açısı da 161,5 arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. C eksi 3 eksi 6 J olsun. Bakın bu arkadaşlar Üçüncü bölgedeki bir vektör. Burada izdüşümleri kesiştirdik ve burayı orijinle birleştirdik. Şimdi biz şuradaki teta açısını arayacağız. Bakın burada da ne yapacağız arkadaşlar? Bunu da bulabiliriz, şurayı da bulabiliriz, burayı da bulabiliriz. Burayı da bulabilirsiniz arkadaşlar. Beta olarak şuradaki açıyı bulup bunu ekleyeceğiz. Nasıl bir ekleme yapacağız? Bakın arkadaşlar şurası 90, 180, 270. Derece. Dolayısıyla mesela biz buradan şöyle yaparsak teta için 270 derece eksi beta dersek teta'nın değerini bulabiliriz. Şimdi buradan öncelikle vektörümüzün büyüklüğünü bulalım. Bu nedir arkadaşlar? 9 artı 36 45 karekök 45 eşittir 6,70. Buna ulaştık. Peki beta değerini yine tanjant üzeri eksi 1 ile bulacağız arkadaşlar. Bakın beta şöyle bakacaksınız arkadaşlar. Üçgeniniz bu. Dolayısıyla siz şurayı şuraya böleceksiniz. Nedir? 3 bölü 6. Peki shift tanjant parantez içerisinde 3 bölü 6 dediğimiz zaman 26.56 çıkıyor. Bunu da teta'yı bulmak için kullanırsak 270 eksi 26.56 eşittir 243.44. Yani bizim C vektörümüz 6,7'ye 243,4 derece diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi dik bileşenden kutupsalı yaptık. Kutupsaldan dik bileşene dönüşümler üzerinde duralım. Yine bunları da örnekler üzerinden giderek yapalım arkadaşlar. Temel bir örnekle başlayalım. Şu aşağı yukarı 45 derecelik bir açıya çok benziyor arkadaşlar. 45 derece olsun. Bu da 8, 45 derece bir değer olsun. Şimdi bakın. Biz hem burayı arayacağız hem de burayı arayacağız arkadaşlar. Peki.
Şimdi burada bakın şu A değerimiz, B değerimiz, bunları gösterelim. A değeri bakın şu vektörün çarpı şu açının kosinüsü. 8 çarpı kosinüs 45. Hemen hesap makinesine başvuruyoruz. Yani kosinüs 45'i biliyorsunuz aslında. 8 çarpı kosinüs 45 dediğimizde 5.65 yapacak. Peki B değerini nasıl bulacağız arkadaşlar? Şurayı da C çarpı sinüs 45 diyerek bulacağız. Bu da 8 çarpı sinüs 45. Yine bunu da hesaplayalım. Ne çıkacağını biliyoruz ama 8 çarpı sinüs 45. Neden ne çıkacağını biliyoruz? Çünkü arkadaşlar bu 45 derece ise burada 90 olduğuna göre burada 45. Yani ikisi birbirine eşit. İkizkenar bir üçgenden bahsediyoruz. Dolayısıyla C eşittir 5,6 artı 5,6 J olacaktır. Peki ikinci bir örnek yapalım arkadaşlar. Vektörümüz bu sefer burada olsun arkadaşlar. Açı 120 derece olsun. Büyüklüğü de 7 olsun. Şimdi biz hem burayı arayacağız hem burayı arayacağız. Bakın burası A, burası B. Şimdi biz dolayısıyla şuradaki açıyı 60 dereceyi kullanırsak eğer daha rahat edeceğiz. A değerine ulaşırken bakın arkadaşlar buranın eksi olduğunu biliyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. 7 çarpı kosinüs, doğrudan buraya eksi yazarak da başlayabilirsiniz. Mesela kosinüs 120 de yazabilirsiniz buraya. 7 çarpı kosinüs 120 dediğimizde eksi 3.5 çıkacak. Peki B için 7 çarpı sinüs 120. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. 6,06. Demek ki bizim vektörümüz arkadaşlar C eşittir eksi 3.5 artı 6,06, devam ettirmeyelim, 6J. Şimdi buradan pek anlaşılmıyor ama şu vektör aslında şöyle olmalıydı. Ben biraz onu yanlış çizdiğim için oldu bu arkadaşlar. Bakın şurası 90 derece ise arkadaşlar şurası 45. Demek ki şuralarda bir yerlerde. Şimdi 7 olduğu zaman da arkadaşlar gördüğünüz gibi burası Ve burası. Aradaki orantıyı ben burada tabii veremediğimden dolayı sanki bu bilgiler yanlış çıkıyormuş gibi bir ifade çıktı. Şimdi bir tane daha örnek yapalım arkadaşlar. Bu da şu bölgede olsun arkadaşlar. 30 derece ve büyüklüğü de 5 olsun. Şimdi yani elimizde böyle bir kutupsal değer var. Bunun büyüklüklerini arıyoruz arkadaşlar. Bu artık nedir arkadaşlar? Bakın normalde bizim vektörümüz hep böyle giderdi. Saat yönünün tersinde, ama bu saat yönünde ilerlemiş. Peki.